Ferdi Tayfur'u anlamak ve tanımak için, iyi analiz etmek için onu üç evreye, üç e, nasıl söyleyeyim, e, bölüme ayırmak lazım. Devreye ayırmak lazım. Mesela birinci dönem onun bence en hazin dönemi, ilk otuz yılı. Çünkü ilk otuz yılında yokluk, sefalet, acılar, kayıplar ve hep şöyle derdi: ben bir daha dünyaya gelsem kesinlikle ilk yirmi beş otuz yıl yaşamak istemem derdi. Böyle hazin bir tablodan sonra ikinci otuz yılı, yani otuz yaşından sonraki altmış yaşına kadar gelen yıllar altın yıllar, mucize yıllar, ödüller, alkışlar, dünyanın değişimi ve kendisiyle ilgili hiç hayal edemediğim, düşünemediğim yerlere geldim der.
Evet.
Ve altmışından sonra maalesef son yirmi yılı da bence en durgun, en solgun yıllarıydı. Yani hayatta işte bedenen, sağlık açısından üst üste yaşadığı talihsizlikler nedeniyle inzivaya çekildiği, senin de bildiğin gibi herkesten uzaklaştığı, içine kapandığı yıllardı.
Evet.
Ama şunu da söylemekte yarar var. Ne zaman bir okulun önünden geçse yanında olurdum işte. Çok içlenirdi. Bilir misin derdi. Burada çok yani kötü oluyorum çünkü ben hiç okula gitmedim. Hiç öğretmenim olmadı, kalemim olmadı, kağıdım olmadı. Öğretmenim diyemedim derdi. Bir de hiç baba diyemediği için e, eksik yaşadığını ve mutsuz ve huzursuzluğunun temelinde bundan olduğunu hep hissetmiştim. Ama böyle bir adam mücadeleciydi. Ve hiç okur yazar olmayan o kişi yıllar sonra sevenlerine öğretmen oldu. Ve hiç baba diyemeyen Ferdi Tayfur yıllar sonra herkesin
Herkes ona baba dedi.
Ferdi babası oldu.
Ferdi babası oldu.